Ben bunu
Haydi bakalım. Yine bir katil oyunundayız. Hangisini seçelim?
Valla bence sen yine aynısını seç.
Su arıtma tesisi mi?
Evet.
Su arıtma tesisi seçtim. Uzay laboratuvarı geldi ama. <clears throat> Bakalım bu defa kim gelecek?
<clears throat>
Sen de değilsin, ben de değilsin. Değilim ama çok yaklaşmışız.
Kim be?
India Bonin.
Şimdi yerine?
India Bonin diye birisi.
<laughs> Yüzümü bile komik.
Evet.
Ben neredesin?
Aa, yanımda çıktım Buğlem. Yanımdasın.
Neredesin?
Yanımda yanımda. Aa.
Nerede? Buradaymış. Ben dolaplara girmiyor muyuz? Yok.
Ben çok güzel bir yer buldum.
Neredesin? Neredesin? Evet. Beni de getir. Ha.
Saklan saklan.
Ben sen burada mıydın az önce?
Bakayım. Oradan geçtim. Gitme o tarafa. Katil oradan geliyor. Oraya gitme. Hı hı. Arkaya dön.
Nerede miydin? Bak baba, bir tane pembe.
Bak buradaydım.
Pembe. Yakalayacak, yakalayacak.
Gel bakalım. Bak ortadayım. Seni bekliyorum. Seni mi öldürdü? Buradayım. Seni hiç göremiyorum ki ama. Neredesin?
Bak ben buradayım.
Neredesin?
Bak buradayım.
Bakayım, bulacağım şimdi. Yok.
Ben buradayım, ben buradayım.
Şimdi seni arıyorum ben.
Ben seni.
Yerleri biliyor mu?
Daha bilmiyorum da. Uzaklaştı benden.
Ben nerede?
Çıkma sen, çıkma çıkma çıkma. Çıkma, bekle. Ben şeydeyim. Havalandırmadayım.
Buradayım.
Bekle bekle, orada dur, orada dur. Dur orada. Tamam, kımıldama kımıldama kımıldama.
Ben
Gelsin katil. Seni bulamaz. Şimdi çıkış zamanı. Gideceğiz.
bir korkuyorum.
Bekle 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 bekle. Bekle. Kim o kapıyı açıp açıp kapatıyor? Katil galiba, değil mi?
<laughs> Ama baba, ben neden katil olunca
Ha. Hı. Ama sen katil olunca beni öldürdün. Ben katil olunca seni öldürmedim.
ben de seni öldürdüm.
Tamam. Katil kimde? Bana yaklaştı. Nerede?
Sakın sakın
Oo, çok yakınımda. Çok yakınımda Buğlem.
yanımda değil.
Çok yakınımda şu anda katil.
Değil ben.
Evet. Bak bak, altımda, tam altımda. Aman Allah'ım. Aa, bulamadı beni.
<laughs> Ben benim yanımda.
<laughs> Çıkışa çok az kaldı. 10 saniye sonra açılacak Buğlem.
Ben neredesin sen?
Tamam dur. Dur, bulacağım seni de bulacağım.
Baba ben korkuyorum.
Açıldı Buğlem. Hı.
Ben neredesin? Neredesin? Baba.
Efendim.
Neredesin?
Valla bir yere gitmeye çalışıyorum ama bulamıyorum. Çıkamıyorum ben, niye?
Baba ben çıktım oyundan.
Sen çıkışı buldun mu? Harbiden lan Buğlem bir kaçtı diyor. <laughs> Ben kaçamadım ya.
Kaldım nerede?
Dur, buldum galiba ben de.
Baba ben seni...
Aa!
Baba. Ben benim evime gel ne olur. Sen benim evime gel baba.